Şu an on dokuzuncusunu gerçekleştirdiğimiz Düşünden Gerçeğine Bitirme Projesi'nde e, toplamda altmış üç projemiz sergilenmekte. E, bunlardan yirmi dokuz tanesi TÜBİTAK tarafından desteklenmiştir e, ve e, üniversitemiz kapsamında en çok proje alan bölüm olarak şu an e, ilk sıradayız. E, ayrıca on bir tane B A P projesi alınmıştır e, ve bu desteklerle projemiz yapılmıştır. Yine bir projemiz de Lift Up, Lift Up kapsamında destek almıştır. Yani şunu söylemek istiyorum, öğrencilerimiz gerçekten büyük bir özveriyle çalışarak hem projelerini gerçekleştirmişler, hem destek almışlar ve e, Türkiye çapında destek almışlar. Ve gerçekten çok güzel projeler ortaya çıkardılar. Birazdan gezecek, göreceksiniz. E, yani topluma, sağlığa, her türlü alana hizmet veren çalışmalar var. E, sağlığından <clears throat> enerji sistemine kadar her türlü projelerimiz vardır. Gerçekten çok güzel emek vererek projeler ortaya çıkardılar.